Hide yourself from me. Player, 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 use my joystick. I'm a killer, killer, killer,
Team match, let's go.
killer, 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 bang, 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 murder, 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 murderer. I'm a killer, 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 bang, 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 bang.
Reloading! The blue team has scored for the first time! Cover me! Dead! Reloading! I need a weapon.
Kardeş kanka çok iyi oynuyor bu arada bu arkadaşımız.
Target down!
Allah, adam ya. Bayağı iyi oynuyor. Arkadaşlar bu arada yeni yeni tanıştık. Erangel videoları falan da çıkartmaya çalışacağız. Sadece böyle bir dostluk V S'si falan çıkartmaya çalışıyoruz. Sizin de desteklerinizle. Kanalın linkini aşağıya koyacağım. Abone olursunuz. Vurduk.
Expired!
Aynen bayağı iyi oynuyor bu arada beyler.
Cover me!
Beyler ee, herhalde videolarını falan izledim. Güzel oynuyor çocuk. Aslında daha güzel oynar. Daha güzel oynar aslında arkadaşlar. Ee, cihazı böyle çok da iyi değil böyle. Ş- Xiaomi de Xiaomi'nin böyle iyi, çok da iyi markalarından değil hatta. Ben hatta yalvardım da yani video çekmesini istedim. Böyle şey yaptım. Bakın arkadaşlar güzel prefire atıyor. Mermi değiştirme şeysi falan. Oy bayağı vurdu lan. Kaç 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 kaç. Buradan geliyor.
Reloading!
İkimizin de ikimizin de telefonu arkadaşlar mermimizi desteklemiyor. Yani yapabileceğimiz bir şey de yok. Bakın görüyorsunuz. Biz imkanımızca V S atmaya çalışıyoruz. O güzel vurdu bu arada. Tamam, güzel vurdu. Oha oha Hüseyin yavaş. Helal lan. Beyler çok da müthiş oynuyor bu arada, söyleyeyim ha. <laughs> Burada önümde. Beyler ilk başta iyi oynayamadı. Herhalde kayıt açıyordu. Maşallah var, güzel oynuyor arkadaşlar. Böyle bir oyuncu şey olmak, ölmek koyar adama. Ama biz ama biz şey olduğumuz için yani yeni taş yeni e, konuştur beni artık. Yeni tanıştığımız için bir şey olmuyor. Arkadaşız ya.
Killing spree for the red team!
Oğlum bir sal lan manyak çocuk. <laughs> Beyler bayağı iyi oynuyor yalnız, söyleyeyim. O da kayıt alacak. Kayıtlarımızı koyacağız. Yensek yenmesek şey olmayacak zaten. Oy! Beyler. Lan ne ara doğdun? Deli çocuk. Ne, neredesin? Hüseyin neredesin? Aha burada. Hüseyin ne yaptın? Bayağı iyi oynadı.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Helal lan. Beyler çok güzel oynuyor. Arkadaşlar e, Erangel videoları falan istiyorsanız hepsi gelecek. Çocuk çok güzel oynuyor. Hayatını buna adamış diyebilirim. Burada.
Cover me!
Hadi Hüseyin. Ben, arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Ben böyle iyi oynadığıma bakmayın. Ben normalde iyi <laughs> şey değilim yani. Taktiksel oynayan biri değilim. Yani böyle mal gibi pataküte girerim.
Çünkü jiroskopu bayağı iyi kullanıyor arkadaşlar. Ben diz arasında oynadığım için jiroskopu bazen kullanmayı unutuyorum. Yani diz arası kullanmayın kesinlikle jiroskopu. Ben mal gibi diz arası
Clear!
yakaladım. Çok iyi yakaladım bu arada. <laughs> Arkadaşlar bu arada jiroskop demek hayat demek. Eğer jiroskop lan jiroskop destekleyen bir telefonla oynuyorsanız kesinlikle oynayın arkadaşlar.
Cover me!
Ve
Reloading!
güzel yedi.
Cover me!
Ne yapıyorum lan ben?
Reloading!
Ay kör oldum beyler. Rushlayacak bu arada. Bakın ben biliyorum. İzin vermeyeceğim ki.
No mercy!
Güzel aldık. Arkadaşlar ben kendi çapımda bir şeyler yapmaya çalışıyorum ve yavaş Hüseyin ne yaptın? Çıktı. Oha Hüseyin, oha ne yaptın? Arkadaşlar adı Hüseyin mi onu da bilmiyorum bu arada. <laughs> Hüseyin diye geçiyordu kanalına da galiba. Bilmiyorum yani. Oha kör oldum. O da bir anlık kör oldu ama güzel çevirdi. Beyler bayağı iyi oynuyor. Bizi o çaba döndürecek söyleyeyim. Güzel vurdu. Ya ben niye o kadar körüm ya? <laughs> Çocuk bu arada arkadaşlar ben e, öldü diye bırakıyorum bazen. E şimdi değil de yani şimdi olmadı öyle bir şey Allah'a şükür. Ben bazen mallık yap bırakıyorum. Öl artık yani bir zahmet, maşallahın var oyna tamam.
Reloading!
Hile bitsin bire mübarek, biz burada otuz F P S oynuyoruz yani olmuyor böyle. Bak şimdi ne yapacağım ona. Bu ne yapıyorsun lan? <laughs> Güzel damage attık. Bak göstersene. Geliyor. Evet. Nereye fıstın lan diye şimdi. <laughs> Sağımda şurada. Oğlum çok müthiş oynuyor lan. Bayağı iyi oynuyor bu arada. Refleksleri bayağı iyi. Kaç parmak oynuyor lan bu acaba? dört mü üç mü? Galiba üç ya da dört. dörttür ya. Değil mi? İyi demeye atıyor. Nerede lan bu? Ananı satayım. Lan cover yok, cover yok, cover yok.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Helal lan. Beyler çok iyi bu arada. Ben mal gibi oynarım tabi.
Killed! Reloading! Cover me!
Red team victory!
Eline koluna sağlık. Eline koluna sağlık. Beğenimizi de atalım şöyle. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kendisinin de ellerine kollarına sağlık. Biz de elimizden geleni yapmaya çalıştık. Eğlenceli videoları istiyorsanız aşağıya yazmayı unutmayın. Bay bay.